Şu sosyal medyada salak salak viral olan şeylere canım çok sıkkın. Yani habere canım çok sıkkın değil. Altındaki yorumlara inanılmaz sıkkın. Aslında bu hafta komple yayın yapmayacaktım. Ama sıkıldım amına koyayım. Yani ee, Perşembe günü bir karar aldım. Dedim ki bu haftayı komple salayım. Ama e, hakikaten sıkıldım. Ee, ya çok rahatsız oldum ya. Hakikaten çok rahatsız oldum. Hani mevzu bahis linçse çok sıkıntı değil böyle şeyler. Linç yemeye alışkınız. Lakin böyle parayla pulla anılmak e, ve yani bazı arkadaşlar makara altında bunu saçma sapan yerlere işte yok yayın açmazsın tabii yüz bin lira geldi, şu geldi, bu geldi. Yani o kadar bunaldım ki hiçbirine gülmedim. Ee, normalde biliyorsunuz ben her türlü makaraya açık olan bir adamım. Her türlü makarayı da kaldırabilecek bir adamım. Ama e, bu tarz şeyler inanılmaz rahatsız etti beni. Ee, ve çoğu insanı da blokladım yani chatten de engelledim. Ee, kara para mevzularına hiç girmiyorum zaten. Yani oralar başlı başına bir saçmalık. Maalesef bugüne kadar ne kazandığımla alakalı e, genel olarak sonuçta beni izleyen e, öğrenci kesim var, çalışan arkadaşlarım var. O aradaki mesafenin açılmasını hiçbir zaman hissetme, istemedim. Ve bunu hissettirmeyi hiç istemedim. E, çünkü ben bir oyun yayıncısı değilim. Diğer yayıncılardan biraz farklı olduğumu düşünüyorum yayın tarzı olarak. E, insanlar beni içtenliğim için, samimiyetim için izlediğini düşünüyorum. E, bugüne kadar o mesafeyi hep korudum ama bugün bir iki bir şey söylemek zorundayım. Çünkü bunlar çok iğrenç, çok çirkin ithamlar. Yani kara para aklamak e, gibi böyle saçma sapan şeyler özellikle yayın başında konuşmak istedim ki sonradan gelenlerin de en azından bari haberi olmasın. Yani arkadaşlar yüz bin lira, iki yüz bin lira kara para aklamaktan bahsediyorsunuz. Ya yüz bin lira, iki yüz bin lira bu seviyelerde izlenen yayıncılar için para falan değil ya. Yani neyi neyle itham ediyorsunuz siz ya? Yani yüz bin lira, iki yüz bin lira dediğiniz para bu seviyelerde izlenen adamın iki üç günlük, iki, iki yayınlık, üç yayınlık geliri zaten. Ne, ne para aklamasından bahsediliyor ya? Ne oluyor yani amına? Ya bunları dile mi getirmek lazım acaba? Ya bunları mı konuşmak lazım? Biz böyleyiz, şöyleyiz, ıvırlar, zıvırlar. Bunları mı konuşacağız yani? İnanılmaz inanılmaz çirkin ithamlar, iğrenç şeyler. Ya geri zekalı. Hadi iki yüz bin lirayla para aklasam ulan donate'imi açık bırakırım. Salak. Senin iki yüz bin lira dediğin parayı ben zaten üç dört yayında bu seviyelerde izlendiğimden beri kazanabiliyorum zaten. Aptal. Böyle bir şeye benim ihtiyacım mı var sence?
Yani yok e, İçişleri Bakanlığı'nı şikayet etmeler falan, böyle değişik abuk subuk altına emniyeti etiketlemeler. Yani o kadar iğrenç, iğrenç şeyler ki bak bunlardan inanılmaz rahatsız oldum. Yani başka şeyler var işte, yok e, yayında yüz bin lira aldın temaya bağışla falan. Ya siz kimsiniz amına koyayım ya? Ya sen benim nereye ne yaptığımı nereden biliyorsun sen ya? Sen benim kaç tane çocuk okuttuğumu, hangi yaşlılara baktığımı. Ya her şeyi dökelim mi yani? Söylemek mi gerekiyor her şeyi ya? Sen kimsin benim paramla? Ee, benim nereye ne şekilde nasıl, ne kadar bağış... Yani kimsin abi sen? Sen kimsin amına koyayım ya? Yok yüz bin lira bağış geldi, Osimhen formasını beş yap. Onu yap. Bu. Kimsiniz abi siz amına koyayım ya? Ya siz benim kaç tane çocuk okuttuğumu, hangi nerede ne yaşlılara bak, nereden neyi biliyorsunuz da amına koyayım böyle benim cebimdeki parayla e, sağa sola ahkam kesiyorsunuz. Bunu yap, şunu yap, bunu yap, şunu yap. Neyi ne kadar biliyorsunuz abi? Ne, yani ne kadar saçma sapan, yani ne kadar kolaymış sizin dilinize düşmek ya. Ya bunun sebebi ne biliyor musunuz? Ee, hakikaten Twitter'ın yaş kitlesi çok düştü. Şu anda Twitter'ın yaş kitlesi on üç, on dört, on beş abi. Maalesef çoluk çocuk artık. Çünkü Twitter'ın eski babalar artık iş sahibi oldu. Çoluk çocuk sahibi oldu. Artık şey yapamıyorlar. Yani Twitter'ın şu an yaş ortalaması, samimi söylüyorum, on iki on üç. Çocuğa yüz bin lira o kadar büyük bir para geliyor ki bunu kara parayla işkillendiriyor abi çocuk. Yani hani sana bana gelecek olan böyle beş altı milyonu çocuk yüz bin lira o kadar böyle elle ulaşılamayacak. Çünkü yüz lirası yok cebinde. Bildiğin yüz T L'si yok. Çocuk da olmaz zaten. Öğrenci adam da olmaz o para. Yani bir, bir de şey var. Ee, şey muhabbetini hiç anlamıyorum. Vasfı ne ki? Ya abi yani ben bir bilim adamı, bir profesör falan değilim. Tabii ki de bir vasfım yok ama bu işi on iki senedir yapıyorum. Yani bana vasfın ne ki yazan çocuk, sana sesleniyorum. Ya babana sor. Bak ciddiyim, bu makara falan yapmıyorum şu an. Baban beni izlemiştir biliyor musun? Babana bir şekilde bir yerden bundan on iki sene on üç sene önce ama Vine ama YouNow ama bir şey babana, baban bana denk gelmiştir. Belki babam bir izleyicim, benim izleyicimdi babam belki de. Ya bu gerçekten öyle. Yani on üç on dört yaşında ya ben bak arkadaşlar, tam bizi sevmeyen insanları anlayabiliyorum. Zaten bize herkesin sevmesi mümkün değil. Biz çok aykırı yayın yapıyoruz. Bu yayınlarda anaya küfür ediyoruz. Dini şaka yapıyoruz. Siyasi şakalar yapıyoruz. Bizi herkesin sevmesi imkansız. İmkansız amına koyayım. Çok aykırı yayın yapıyoruz zaten biz. Korkunç aykırı yayın yapıyoruz ya. Bu kadar e, bir hate kitle toplamamızın sebebi bu. Muhafazakar adam izliyor burada alkol o bu şu şaka, adam uyuz oluyor. E Fenerliyim. Herkes senin benim gibi şakadan anlamıyor. Galatasaray'a bir şey söylüyorum, adam nefret etmeye başlıyor. Ee, yani iki bin on iki bin on bir şampiyonu Fenerbahçe diyorum, Trabzonlu nefret ediyor. Sol solcuyum ama e, muhalefeti inanılmaz eleştiriyorum. Solcu nefret ediyor. Solcu olduğum için sağcı, ya hiçbir zaman benliğimizi gizlemedik ki. Neysek oyuz çünkü amına koyayım. Yani burada ya bir sürü adam var böyle ya, dokundurmadan o kadar ortacı, o kadar dansöz gibi çok ortacı, o kadar çok yayıncı var ki. Ya bunlardan olabilirdik, olmadık abi, yapamayız çünkü. Ama bu demek değildir ki siz bize her fırsatta sallayabileceksiniz. Vasfı ne ki bu kadar para kazanıyor. Ya kazanıyorum işte amına kodumun çocuğu ya. Oluyor demek. Yani senin gözünde büyüttüğün para bu seviyelerde izlenen herhangi bir yayıncının iki üç yayınlık kazancı. Yani gitmiş diyor ki araştırılsın diyor. Ulan orospu çocuğu. Ben bu devlete her ay yüz bin T L vergi ödüyorum minimum. Sen beni o konuda şikayet ettiğinde eğer bir konsey kurulup incelenirse devlet sana götüyle güler ya. Götüyle güler sana, götüyle. Der ki bu adamı yüz bin lirayla iki yüz bin lira nasıl böyle bir ithamda bulunuyor? Ya bunları mı konuşacağız abi? Ya bizi sevme bak, buna hiçbir şeyim yok. Bizi sevme gibi bir zorunluluğunuz yok. Hiçbir zamanda olmayacak. Biz aykırı insanlarız. Bizi sevmeyen herkes de bizim başımızın tacıdır. Hiçbir problem yok. Çünkü aykırı yayın yapıyoruz. Biz bunun zaten böyle olduğunun farkındayız. Biz biliyoruz zaten yaptığımız işin herkes tarafından sevilmeyeceğinin farkındayız. Dini şaka var, siyasi şaka var. Sola sallıyoruz, sağa sallıyoruz. Fener'e sallıyoruz, Galatasaray'a sallıyoruz. Ya zaten olmayacak amına koyayım. Ama böyle salak saçma, deli saçması şeylerle de itham edilince insan çıldırıyor ya. Hakikaten çıldırıyor yani.
Yani oraya yazıyorsun işte. Hmm, yüz bin lira normal olamaz, kara para aklamaca. Ya sen yazıyorsun, gel bunu amına koyayım altmış yaşındaki komşuya anlat. Instagram'da amına koyayım solcu haberi takip eden komşuya anlat amına koyayım bunu. Ya ata böyle böyle diyor. Ne bu? Ya nasıl anlatacağım bunu şimdi amına koyayım? Ben mecbur muyum senin amcıklığın yüzünden böyle şeylere düşmeye? Amına kodumun, yani şimdi ters bir şey söyleyeceğim.
Adam, adam.
Ya bunun böyle olmasının sebebi, samimi söylüyorum, ekonomi. Yani gençler o kadar böyle yüz bin lira o kadar büyük bir para geliyor ki gözlerinde. Çünkü bir sorumluluk yok. Bir geçim olayı, bir sikim yok. Ee, sadece aldıkları harçlıklarla yüz bin lira öyle bir para geliyor ki. Yani lanet olsun şu konuşmayı yaptığım için o kadar nefret ediyorum ki bugüne kadar ne kazancımı belli ettim, ne yaptığımı bir şeyi belli ettim, ne... Ulan Allah aşkına yani şurada arkada bir tane LÖSEV tablosu var, o da bir yayın geliriyle alakalı bir şeydi. Bir onu yaptık, tablo gönderdiler. Onun dışında ben size ben şuraya şunu yaptım, şuraya bunu yaptım bir kere dedim mi ya? Ya ama böyle orospu çocukları yüzünden söylemek gerekiyor. Yazmış oraya yüz bin lira aldım bunu ee, bağışla. Ya sen kimsin amına koyayım ya? Aga sen kimsin ya? Amına koydumun oğlu, madem ben bağışlayayım. Sen de manavsan bütün hafta aldığın hasılatı sen de bağışla, taşağını görelim ya. Erkekliğini görelim. Belki bugün beş kilo fazla muz sattın orospu çocuğu. Sen de bağışla. Eren'de de konuştum. Bir daha dedim gönderme kardeşim. Teşekkür ediyorum. Abi dedi dekontları atayım ben sana dedi. En azından dedi hani kendini şey yap dedim, dekont mekont da istemiyorum. Bir daha dedim gönderme. Maalesef dedim bu ülkede yani o kadar böyle sersefil orospu çocukları var ki. Kıyamet koptu moruk. Yani o kadar gücüme gitti ki Bursa yanıyor amına koyayım. O gün cayır cayır yardım lazım. Tweet girilmiş beş yüz fav almış. Ataberk Doğan yayında yüz bin T L bağış aldı, yirmi bin fav almış. Ananın amını sikeyim ya. Ya ayıp ya. Gerçekten ayıp ya.
Adam, adam.
Ya abi bak, ciddiye aldığım şey bu kara para muhabbeti. Buna gerçekten çıldırdım amına koyayım. Lan oğlum benim zaten denetimli serbestliğim var ya. Ya geri zekalı. Ben abi şimdi vallahi billahi dökeceğim ne kazanıyorum ne ediyorum. Beni zıvanadan çıkarttılar. Geri zekalı aptal piç kurusu seni.
Yok Osimhen forması on olsun. O böyle olsun. Şu şu o kadar para aldın. Yok e, perşembe yayın açmazsın tabii. Para aldın. Ya çıkıp şunu diyesi geliyor insanın. Be anasını siktimin çocuğu, yüz bin lira para mı diyeceksin. Bu sefer şey yazacaklar. Ooo, amına koyayım, oturduğu yerden yapalım. Böyle olacak. Yani o kadar çok yazıp yazıp sildim ki. Yemin ediyorum size taslakta belki otuz tane var ya. Anasını siktimin evladı yüz bin lira para mı yazmamak için o kadar zor tuttum ki kendimi. Aman dedim oğlum yapma. Yakışmaz dedim sana. Ama yani hakikaten ne iğrenç mevzularmış ya. Ne iğrenç mevzularmış ya. Ya her tweetin altında yok yüz bin lira aldın iki yüz aldın. yüz aldın iki yüz aldın. Ya, ya bununla gündeme gelmek ne kadar iğrenç bir şey ya. Ne kadar sinir bozucu yani. Salak saçma insanlar arıyor. Amına kodumun çocuğu benimle samimiyetinle. İki kere denk gelmişiz. Aa, abi yüz bin lira kazanmışsın bir rakı masası. Ya siktir git ananı sikerim seni şimdi geri zekalı. Aç orospu çocuğu. Yani nefret ettim gerçekten, bu hafta bütün yayınları salacaktım. Ama canım çok sıkıldı. Yani en azından çıkayım dedim, bizim çocuklara kendimi anlatayım. Bizi izleyen kardeşlere kendimizi anlatayım. Yani en azından dedim lanet olsun içim rahatlasın ya. Adam D M atmış. Seni on beş yıldır takip ediyorum, lanet olsun yüz bin T L almışsın, kara para aklıyorsun. Ya şimdi gel bu amına kodumun aptalına kendini açıkla ya. Ya canın sıkılıyor. Bir tane değil, iki tane değil, üç tane, dört, on, otuz, yüz, iki yüz, bin tane değil ki. Yani oğlumla camdayım. Görmüşsünüzdür Insta story'yi. Uzanmışız. Yani eşim de story çekmiş. Yani Murat'la konuşuyoruz, sohbet ediyoruz oğlumla. Altına geleni söylüyorum sana. yüz bin lirayı aldın yatarsın tabii. Yani yok ya. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bunu chatten yapanlar da çok fazla var. yüz bin lira, yüz bin lira, yüz bin lira, yüz bin. Oğlum bak yavrum. Hayat otuz iki yaşındayım. otuz iki bitti, otuz üçten gün alıyorum. Hayatımın yirmi bir yirmi iki senesi ekmek Kur'an çarpsın yoklukla geçti. Bak fakirlikle değil, yoklukla. Ben sigaraya ilk başladığımda ekmek Kur'an nimet çarpsın şu ateşe kör bakayım. Adam takip ediyordum, adam. Sigarasını izmaritine atsın da devamlıyım diye. Bak sana yemin billah ediyorum. Ama hiçbir zaman bu kadar düşürmedim kendimi sizin kadar.
Mevzu bu. Ya en azından dedim ki size dedim yani içimi dökebileyim. Çok kudurdum ya. Ya vallahi billahi çok kudurdum. Yani e, vasfın eki yüz bin lira bağış alıyor. Ya amına koyduğumun eşeği. Yani ben bir profesör değilim. İnsanlar da beni muhtemelen onlarla arkadaşlık ettiğim için, onlara sohbet muhabbet ettiğim için hani bir teveccüh göstermişler, Allah razı olsun, seviyorlar, izliyorlar. Beraber sohbet muhabbet ediyoruz, oyun oynuyoruz, video izliyoruz. Bunun için bir vasıf mı lazım? Bu vasfı ne diyen adamın profil fotoğrafında da Icardi var. Anasını sikeyim yani. Kafayı yersin ya. Sanki bana Celal Şengör pezevenk amına koyayım. Vasıf sorguluyor ya futbolcunun fake hesabıyla. Vasıf sorguluyor, kafayı yersin amına koyayım ya. Kafayı yersin ya. Durumlar böyle, biraz fazla doldum ya. Vallahi doldum. Yani abi bak biliyorsunuz ben yediğim linçlerde falan taşak geçiyoruz yani burada. Bizi biri linçliyor. Açıp burada üzerine makara yapıyoruz. Ama bu o kadar pis, o kadar iğrenç bir konu ki bu para pul konusu. Yani hakikaten rahatsızım ya. Abi beyler Allah aşkına siz benim bir güne bir gün beyler ben ayda bunu kazanıyorum, şunu kazanıyorum. İşte duydunuz mu böyle bir şey ya? Ya bunlar iğrenç konular ya. Chat'te banlarım tam tersi, gelirin ne, o ne, bu ne, şu ne diye soran adamı. Ben sana soruyor muyum derim amına koyayım yani. Ya bunlar var ya bak samimi söylüyorum chatim. Bunlar hani benim gibi bu seviyede izlenen diğer dört beş yayıncının ya gelirleri melirleri görse bu orospu çocukları intihar eder. Yani yüz bin liraya şu tepkiyi, iki yüz bin liraya şu tepkiyi verenler bak Allah Kur'an çarpsın intihar eder bunlar ya, dayanamaz. Yayıncı bu kadar kazan, Kur'an çarpsın kafasına sıkar bu ipneler ya. Bunlar çünkü haset orospu çocukları. Ya biz düşmanımız olsun amına koyayım daha iyi olsun deriz ya. Çıldırıyor çünkü. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Bak. Amına koyduğumun evlatları beni iyi dinleyin. Şu an yayında da vardır üç beş tane hater. Bak. Gidiyorsun. Bugün bir çiğ köfte açma, çiğ köfteci dükkanı açmak kaç para Çetin? Bir çiğ köfteci açıyorum dedin. Selamun aleyküm. Mahallede köşede.
yüz bin lira. Git yüz bin lira ihtiyaç kredisi çek. Tamam mı? elli bin liraya bir tane sistem topla. on bin liraya bir tane kamera al. A, O B S. Madem bu iş dünyanın en basit işi. Buradan yayını başlata basıyorsun, başlıyor. Buradan ekranları falan değiştiriyorsun. Tamam mı? Şöyle falan. Bak. Heh. Bu madem bu kadar sikko bir, kolay bir iş. Bu işin böyle gelirleri var. Yapsanız amına kodumun çocukları. Niye yapmıyorsunuz? Enayi misiniz oğlum siz? Evde hayvan gibi yatacağınıza sağa sola eleştiri yapsanıza. Madem bu kadar kolay bir iş bu. Niye yapmıyorsunuz abi? Bir de bir furya çıkmış. Ataberk işte bunun yayıncıları izleyenler on üç on dört yaşında. Lan amına koyduğumun evladı. Bunu daha önce de söyledim, bir daha söyleyeyim. İyi dinle beni. Adam beni anasının amında, bildiğin anasının amındayken, hani anasının amında bugün izlemeye başlasın. Bugün o çocuk on iki yaşında. Eğer ki adam beni ciddiyle mübalağasız anasının amındayken izlemeye başlasa da bugün o çocuk on iki yaşında.
Adam, adam.
Yok bunları çoluk çocuk izliyor, yok çart, yok çort. Yani böyle bir göt yanıklığı yok ya. Böyle bir göt yanıklığı yok yani.